2010 yılında Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin kuruluşunda yer alan öğretim üyelerinden bir tanesiyim ve bu üniversitenin ortaya çıkması ve de gelişmesi esnasında bana verilen görevlerden bir tanesi de engellilerle ilgili aktivitelerin ve de yapılacak işlerin kontrolü ve takibi için YUVAM denilen Engelli Üniversite Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin kurulması talep edildi. Başka arkadaşlarımızla birlikte ortak kurduk ve üye olarak yer aldım. Ancak çok kısa bir dönemde kendimi bu merkezin yöneticisi olarak buldum. Ve o saattir bu saattir devam ettirip bu merkezin aktif olarak öğrencilere katkısı takip ediliyor ve destek olunuyor. Ne yapılıyor? Üniversitemiz engelli dostu bir üniversite ve rampalı binalara sahip olduğu için de çok öğrenciler tarafından tercih edilen, özellikle engelli öğrenciler tarafından tercih edilen üniversitelerden bir tanesi oldu. Bunun için epey bir destek aldık ve görme engelliler, işitme engelliler, fiziksel engelliler diye hiçbirini ayırt etmeden destek ihtiyacı olan tüm öğrencilerimize de yardımcı oluyoruz ve de eğitimlerine katkıda bulunuyoruz.